Ben de ekleyeyim Bahadır'ın yorumlarının üzerine. Şimdi Erol Bulut'u görüyoruz değil mi resimde? Gayet karizmatik, kaslı, aynen herkesin yani
Evet. Kaslı.
Muhteşem bisepsleriyle.
isteyebileceği, hani dışarıdan vizyonlu görünen bir adam, tamam. Yani şu anda öyle bir insan görüyoruz.
Bir de Abdullah Avcı gibi taktik bilgisi yüksek birinin eski yardımcısı.
Bu adama sen kimlere verdin oyuncu olarak bu sene? Perotti'yi verdin, değil mi? Sosa'yı verdin. Ligin en iyi iki sol bekini verdin. Geçen seneki en formda en iyi sol bekini verdin. En iyi sağ bekini verdin, değil mi?
Sağ bek konusunda
Geçen senenin Gökhan Gönül Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi sağ bekidir bence.
ya öyle ona lafım yok. Şu anki formu,
Ama şu an öyle mi?
Devam edeyim.
yani şu anki yaşı onu diyor.
De.
Ama yanında Sangare de var. Onu o yüzden en iyi
Ya bu sene öyle ama geçen sene o kadar kötü değildi Gökhan Gönül.
Sangare de var. Hiç lafım yok ona.
Ha, evet.
Kötü değil.
Sangare
Yani bu sene de kötü değil ama
Kalecinin iyi.
milli takım oyuncusu.
yani
Şu anda Fenerbahçe'de oynamasa bile milli takımda oynayan bir oyuncuyu aldınız. Değil mi?
kesinlikle.
Onu da verdiniz.
Kalecisi de iyi.
Ki bundan sonra Sangare oynayacaktır. Sakatlıktan önce onu da söyleyeyim. Gökhan artık oynamaz.
Forvet'e Aston Villa'dan oyuncu aldınız. Değil mi?
Hı hı.
Hani normalde Premier Lig'den oyuncu zor alınır ama aldınız getirdiniz, değil mi?
Hı hı.
Geçen senenin en çok gol atan ikinci oyuncusunu aldınız. Yani Sörloth'un ekstra bir performansıyla, yoksa siz de her sene zaten üstüne koya koya devam eden bir adam, atan.
Hı. Ki Cisse kimin elinde o golleri attı onu da söyleyelim. Erol Bulut'un yani.
Alanyaspor.
Bir tanıdığı forvet verdiniz.
Ha, aynen.
Evet. Yunanistan'a <laughs> aldınız diyeceğim de
<laughs>
Pelkas aldılar. PAOK'un göz bebeği, 10 numarası, kaptanı.
Oğlum say say bitmez. 18 tane transfer yaptı. Hangi birini say?
Bir dakika, bir dakika bir dinleyin, bir dakika bir dinleyin. Sen bu oyuncuları aldın değil mi? Gayet iyi bir defans tandemi kurdun. Elinde de zaten hani Serdar gibi bir defans oyuncusu var. Hem hücumda da sana katkı sağlayan.
Hiç beğenmiyorum.
Ben beğeniyorum. Hücumda da katkı sağlayan bir oyuncuyu aldın.
Ben de beğendim.
Şimdi abicim sen güzel abim, <laughs> yakışıklı abim. <laughs> Sen hani neden hala 10. haftaya kadar geldik? Yani artık bir farklı farklı sistemler oluşturmalısın ya. Hani aynı sistem üzerinden devam etmemen lazım. Tamam orta, sadece orta yapmıyor artık. Hani Gençler Birliği maçında ortadan gol bulduk diye sistem çeşitlendi bir anda. Öyle bir şey yok. Sistemin falan çeşitli değil senin. Sen aynı şekilde kaleye gitmeye çalışıyorsun. Senin ön tarafta sürekli gol yollarında çözüm oyuncun Pelkas. 50-60 dakika oynatıyorsun. Yani 90 dakika oynattığını görmedim bir türlü. Oyundan alıyorsun en olması gereken zamanlarda. Değil mi? Sadece ikinci yarının ilk 10-20 dakikalık bölümünde iyi oynayarak maç kazanıyorsun ve ben iyiyim deyip geçiyorsun. Sen dün ne yaptın?
Gol atan bir Cisse'yi bir anda çıkardın oyundan. İlk yarıda Perotti gibi bir oyuncunun yerine en son 15 yıl önce sol kanatta oynamış Caner Erkin'i aldın. CSK'da orada. Ferdi dururken, Thiam dururken. Thiam'ı ikinci yarıda başlattın. Caner'i ikinci yarı alsana o zaman. Hani Thiam'la başla ya da Ferdi'ye oynat. Senin gole ihtiyacın var. Kadıköy'desin. Değil mi? Senin defansta 24 yaşında galiba Lemos. Yani belli yani.
24 mü lan? Daha yaşlı gösteriyor.
Saatli bomba. Saatli bomba. İki tane çok net hata yaptı ve hani çok da iyi oynamadığını görüyorsun. Niye abi ikinci yarıda direkt Serdar'la başlasana mesela? Niye oyunda tutuyorsun, devam ediyorsun?
Evet.
Sosa'dan daha öncelikli Lemos çıkmalı.
Benim beklentim oydu zaten. Ben Sosa Lemos çıkar diye bekliyordum ilk yarıda. İlk yarının sonunda yani.
Ya senin elinde bu kadar zenginlik varken sen bu tarz hataları yapıyorsan biz buradan görüyoruz bu hataları. Sen orada görüyorsun. Bu tarz hataları yapıyorsan kusura bakma, bu derbi tamamen senin sorumluluğundur. Tüm hata da Erol Bulut'undur. Maçtan sonra da böyle bir
Evet bence.
Bir
açıklama yapmasını bekledim. Yapmadı. Ya kötü oynadık dedi. İstediklerimizi yapamadık dedi ama diyecek abi ben dedi bugün dedi kötü dedi yönettim dedi diyecek. Pardon. Kötü değişiklikler yaptım diyecek. Ve tüm sorumluluk bana aittir. Beşiktaş'a ben yenildim. Sergen Yalçın'a ben yenildim diyecek. Teknik direktör budur. Bunu demesi lazımdı.
de şunu da bahsetmek istiyorum. 4-3 skor ama
Benim de yorumlarım böyleydi.
üçüncü gol biraz hani her zaman gelmeyecek bir gol. Orada Wellington'un yaptığı saçma sapan bir müdahale sonucu penaltı. Yani
Açıkçası ben vermese de bir şey demezdim yani.
yok verilmesi lazım ama yani bir defansın öyle bir müdahale yapmaması lazım. Çünkü çok saçma, çok geç kalmışsın. O kadar kötü refleks olmaması lazım. Yani 4-2 de bitebilirdi maç. Öyle bir durum da var. Daha kötü. Yani 4-3 deyince biraz daha yumuşakmış gibi gözüküyor da.
Ya 4-2'si 4-3'ü artık bunun bir şey kalmamış artık.
Beşiktaş'ın kazanacağı çok belliydi. Ya o skor önemli değil. Beşiktaş illaki kazanacaktı maçta. Gidişat da o yöndeydi. Fenerbahçe oynayamıyordu yani.
Evet.
Çok belli bu.
Ya bak normalde
O zaman Sergen Yalçın'ın seviniş fotoğrafını açmalı. <laughs>
Tamam.
Bak normalde bir takım geride yakalandığında topu kaptırdı.
Onu ayarlarız ha.
1-2 saniye içerisinde, bu dünya ortalaması 1-2 saniye içerisinde offside çizgisi dediğimiz o 4 tane oyuncu ileride yakalanmadıkları sürece düz bir hiza şeklinde gelir ve bir anda kademe kademe geri gelmeye başlar, tamam mı? Biz yani dün ben maçı izlediğimde Fenerbahçe topu kaptırıyordu. Novak burada, Gökhan şurada, Tisserand, Lemos, böyle bir spiral, böyle dalgalı bir defans vardı ve bu 3-4 pozisyonda vardı.
Evet.
Ben dedim o zaman olmuş yani bitmiş.
Güzel bir noktaya değindin şu anda.
Bitmiş. Çünkü hani takım savunması O antrenmanda oturtulması gereken, birbiriyle oynamaya alışık oyuncular arasında oturtulması gereken bir şey. O maç esnasında artık yedek kulübesinde veya devre arasında halı sahada top oynamıyoruz diyerek düzeltilebilecek bir şey değil. Anladın mı? O öyle olmuyor. O maçın başında hafta içi oturtulması gerek. Hafta içi oturtturamayacağını düşünüyorsan da, yetiştiremeyeceğini düşünüyorsan da yapacak bir şey yok. Haftalardır oynayan dörtlüyü bozmaman gerekiyordu. O da Erol Bulut. Her kapı Erol Bulut'a çıkıyor.
Evet. Şöyle bir önemli noktaya değindin. Yani geçen hafta biz ne dedik? Geçen hafta için daha doğrusu Başakşehir Beşiktaş maçında. Başakşehir nasıl bir hata yaptı da bir anda durum 3-0'a geldi? Adamlar geri dönemiyordu dedik. Biz buradan gördük bunu. Sen oradan göremedin mi? Sen oradan analiz edemedin mi? Sen bir hafta boyunca ne yaptın? Duran top mu çalıştın sürekli?
Bir de şöyle bir şey de var.
Bilmiyorum ne yap.
Sergen Yalçın şifreyi buldu. Şimdi diğer takımlar da kullanmaya çalışacak.
Yani Sergen Yalçın Fenerbahçe'yi deşifre etmiştir abi.
Yani ip gibi düşün. Çözüldükçe daha beter olacak.
<laughs> Fenerbahçe'nin tüm organizasyonunu deşifre etmiştir. Bir hafta boyunca böyle not not aldırmıştır. Oyuncunun kafasına sokmuştur. Nasıl oynayacağını Fenerbahçe'nin hepsini öğretmiştir, ezberlettirmiştir. Ve dün de sonucunu almıştır. Erol Bulut ise o bir hafta içinde ne yaptı çok merak ediyorum yani acaba. Muhtemelen Caner ya da Sosa'yı aldı, köşeye koydu. Herhalde korner falan çalıştırıyordu herhalde ya da duran top falan. Neyse. Benim bir tane üniversiteden bir arkadaşım var. Eren Gülünbay diye. Kendisine de buradan selam olsun. Selam söyleyelim. Size bir sorusu var.
Tamam.
Size iletmemi istedi. Ben de hemen ileteyim. Şu anki Fenerbahçe, şu anki Galatasaray'la oynasa sonuç sizce ne olur? Yani hangi saha olması önemli değil.
Berabere yine. Bir şey değişmez abi.
Çünkü artık taraftarsız oynanıyor. Taraftarsız düşünelim.
Gene berabere. 1-1 biter o maç gene.
Yok. Rize maçına çıkan kadroyla oynasaydı yani bu ön taraftaki şu an en son oturmuş olan Galatasaray kadrosunun Babel'i, nasıl diyeyim, Belhanda'sı falan, Arda'sı hepsi Covid ya.
Gene berabere.
Onlar olmadığı şekilde Rize maçına çıkan kadroyla oynasaydı Fenerbahçe kazanırdı. Çok net.
Ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Ona, abi gene berabere.
Çok net, çok net, hayır kazanırdı. Çünkü gol yemezdi en azından. Cidden yemezdi.
Tam beraber işte.
Rize'nin kötülüğüyle yok, ben düşünmüyorum. Gol atardık.
Bence beraber.
Beşiktaş'ın hücumdaki çok iyiliğiyle
Sider berabere diyor. Bahadır Fenerbahçe kazanır diyor. Ben de Fenerbahçe kazanır diyorum. Çünkü en sonki kadrosuyla diyorsak.
bence de kazanır. Hı hı.
Evet, var mı eklemek istediğiniz bir şey? Konularımız bitti.
Yok.
Sidar'ın çok hoşuna giden bir hafta oldu.
Evet. Ben bir de maçtan sonra Lille'in maçını izledim.
Bahadır'la benim de pek hoşumuza gitmeyen hafta oldu.
Yusuf of 300 IQ oynadı böyle. İyice böyle. Artık gece o kadar mutlu yattım ki. İnanılmaz mutluydum yani.
Abi
Buradan da
Ya ben şunu
10.
Beşiktaş, bir dakika.
demek istiyorum. Hı, söyle.
Buradan Beşiktaş sosyal medya hesaplarını yöneten adminlerin hepsine gönül dolusu kalp yolluyorum. Çok güldüm gece. Teşekkür ediyorum.
Abi bak ben ciddi anlamda Fenerbahçe kazandığında, Beşiktaş kazandığında artık yok şu göndermeler yok. Admin çok iyisin. Yok çok hayır tat katıyor da bak Türk futbolu böyle olmalı.
Tat katıyor. Tat katıyor abi. Tat katıyor.
Ya ben cidden her program buna değineceğim abi. Konu ne olursa olsun şu Türk futbolunun klişelerinden cidden kurtulalım ya. Olmuyor abi bak Avrupa'da biz kendi aramızda kısır döngüdeyiz. O Falcao'ya 5 veriyor. Bu Van Persie'ye 8 veriyor. Bu işte N'Koudou'nun %50 bonservisine 4,5 veriyor. Ljajic'e 6,5 veriyor. Trabzon'un zamanında yediği şeyler belli.
Oğlum onun sosyal medyayla alakası yok lan.
Kulübün kasasında hayır hayır ben genel Türk futbolunun sorunları diyorum.
Tamam da abi o ayrı bir bölümün konusu artık.
Trabzon'un
Türk futbolunun sorunlarına ayrı bir program
ben değineceğim abi.
Tamam
yapalım.
Hepsine değineceğim.
değil. Bir ara bölüm yaparız abi. Türk futbolunun sorunları.
Hayır ben diyorum ki ayrı bir bölümlük bir şey değil bu.
Evet. Ama dedin ya ülke puanı falan dedin ya, o yüzden diyorum.
Her şeyle iç içe. Her şeyle iç içe.
Bahadır çok dolmuş. Bahadır böyle fokur fokur kaynıyor.
Evet evet. Evet evet.
Ben derbiden bağımsız olarak yani zevk vermeyen bir futbol.
Fark ettim. Etkilemiş. Biraz derbi de etkilemiş ama fark ettim.
Hayır abi hayır. Vallahi değil.
Çok etkilemiş.
Ben en başından beri.
Yok oğlum.
<laughs>
Şu an süremiz olduğu için hiçbirimizin işi olmadığı için program uzayınca böyle konuşmak istedim. Bundan sonra her program değil.
Süremiz yok yani.
Var var. Bak gidiyoruz şu an.
Senin için özel TFF programı yapacağız.
Yap saatler ver bana.
Bunun buradan sözünü verelim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yoruma da belirtin istiyorsanız. Bahadır Baba'yı TFF programında istiyoruz.
Buraya kadar gelen olur mu?
Ekstra.
Bilmiyorum hadi devam. <laughs>
Artık kapanışa geçebiliriz.
Tamam.
Var mı bir kapanış cümlesi? Birer cümle alabilirim.
Tebrikler Beşiktaş.
Evet, ben de tebrikler Beşiktaş diyorum.
Tebrikler Beşiktaş.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmamayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Arkadaşlar yorum yaparsanız, like'larsanız çok memnun oluruz. Ama yorumlarınız bizim için çok önemli.
Eleştiriye açığız her zaman.
Eksiklerimizi gidermek isteriz sizin sayenizde. Bu haftalık bu kadar. Haftaya cuma, hatta bu hafta yapacağız. Cuma günü görüşmek üzere. Bay bay.